Olanları duydun mu?
Hı? Evet, Serhat'ı ellerinden kaçırmışlar.
Babam beni dinlemezse daha böyle çok toplanır bunlar. Ya adamın karısı elimizde diyorum sana. Bir telefon tak tak burada.
İğrençleşme Burak.
Lafa bak lafa. Adam böbreğimi aldı böbreğimi. O iğrençleşmiyor. Ben mi iğrençleşiyorum? Serhat bana çok önemli bir ders verdi biliyor musun?
Öyle mi? Neymiş?
Ailene bile güvenmeyeceksin bu devirde.
Neredesin? on beş dakika dedim, bir saat oldu.
Aa, geldim işte, patladım mı?
Yok yok. Konuşacağım ben İsmet Baba'yla, olmuyor böyle.
Ne olmuyor affedersin? Bir işin mi var? Uzaya mekik mi atacaksın ne?
Vay arkadaş, Allah bir çene vermiş, kapmış koyuvermiş.
Hadi hadi aç bagajını olur.
Bunların hepsi ayakkabı mı?
Evet.
İnsan kırık ayak olsa bu kadar ayakkabı giymez. Bu ne ya?
Kadınlar için ayakkabı kutsal bir eşyadır canım. Hayret, senin gibi bir kadın uzmanı nasıl oldu da bilmiyor bunu. Mesela senin şu nedense yüzünü hala göremediğimiz yengemiz var ya. Onu bir ayakkabıcıya götür. Beş dakikada kendini kaybeder, seni bile unutur. Bu arada yengemiz dedim de aklıma geldi. Ne zaman tanışacağız?
Ya tanıştırayım da onu alışverişe alıştır. Sonra ben batayım, öyle mi?
Sana bir şey söyleyeceğim. Senin bir nişanlın yok değil mi? Hadi itiraf et.
Var. İster inan, ister inanma.
Adı ne o zaman?
Münevver.
Münevver.
Ha.
Niye tanıştırmıyorsun beni?
İyi hadi bugün tanıştırayım seni götürüp.
Gerçekten mi?
Gerçekten. İşte burası.
Ya şey, rahatsız etmeseydik şimdi.
Etmezsin, etmezsin. Ev benim zaten.
Nasıl yani? Siz nişanlınla aynı evde mi oturuyorsunuz?
Evet. Gel hadi. Na dikkat et.
Gel gel. Buyur. Münevver ben geldim. Geç. Buyur. Münevver. Hadi gel bak misafirimiz geldi.
Evde yok galiba.
Evdedir evdedir. Mutlaka uyuyordur.
Uyuyor mu? Bu saatte. Uykuyu çok seviyor galiba.
Çok. Bu böyle gelir, benim dizime yaslanır. Ben bunu okşamaya başlarım. Hop gözler hemen gider.
<clears throat> Çok romantikmiş.
Öyleyizdir. Ah geldi işte. Gel bakalım Münevver. Gel, neredesin sen bakayım?
Bu mu Münevver?
Evet, beğenemedin mi?
Allah senin iyiliğini vermesin. Sen ve kedi. Gözlerime görmesem inanmazdım.
Niye? Benim kedim olamaz mı?
Olamaz. Senin kaplanın olur, timsahın olur, ejderhan olur ama kedin olamaz.
Bak alsana.
Ah. Ay ne tatlısın sen. Nereden buldun? Sokaktan mı?
Aynen sokaktan. Annesini araba ezmişti bunun. Aldım, besledim, büyüttüm. Sonra sokağa bıraktım, geri geldi. Yine bıraktım, yine geldi. Baktım olacak gibi değil, bari kalsın dedim. Bir baktım ki sevgili olmuşuz.
Yani ben haklı çıktım. Senin sevgilin, nişanlın falan yok.
Niye bu kadar sevindin? Kıskanıyor muydun yoksa?
Yok canım, ne alakası var? Niye kıskanayım? Ben de çok istiyorum ama Ertan alerjisi var diye ev alamıyoruz.
Çözüm basit. Ertan'ı evden atacaksın, bir tane kedi alacaksın.
Serhat.
E ne yapayım? Benim de Ertan'a alerjim var. Güzel kızım.